Merhaba, bugün Plat Elo'da yirmi dört saat geçirdim. Bakalım Plat elo ne durumda? Videoya geçmeden kanala abone olmayı unutmayın.
sekiz mi on bir mi?
Neyden bahsediyorsun anlamadım ki.
Ananın amından bahsediyorum. sekiz veya on bir neyden bahsedebilirim sence?
Bir oku kırmadın, ananın amına girsin o ok orospu çocuğu.
Nasıl açacağım bunu?
Çocuğu sen çok mu vuruyorsun sanki?
Hayır atma ya, atma, atma. Param biter, atma.
Ha.
Gören yirmi kilo oldu sanacak amına koyayım.
Harbi değil mi ya?
En azından en azından iki veya sıfır değilim orospu evladım.
Sen niye küfür ediyorsun kanka bu kadar?
Hoşuma gidiyor.
Hayır. Yok
Kijo şurada bekle sadece, tara gitsin.
Lan yarrak kafası sen yap bari onu.
Küfür etme kanka ya.
Zaten anlaşsak da kaybedermişiz ya. Kijo'ya baksana orospu evladı yeni gelinin yarrak tuttuğu gibi silah tutuyor.
Senin gibi bir orospu evladıyla zaten kazanamazsın. Kijo'yu falan siktirsin.
Konuşma. Kijo senin piren muhtemelen ikinizi üst üste sikerim ha.
Evet, takım dinlememek böyle bir şey.
Ветер, направь меня.
Bizim çocuk niye böyle çocuğu?
Yani bilmiyorum. Susmayacağım, sana fake diyorum. Gidip
Tamam N T'de geç yani. Niye flame atıyorsun ki? Fake fake fake.
Allah. Niye N T deyip geçiyorum?
Allah.
Sana infoyu veriyorum, fake diyorum. Sen yine de ısrarla gidip şey yapıyorsun, pikliyorsun yani.
Allah.
Maç lose ya, direkt sal.
Allah.
Çok kötü oynuyorum ya.
Beyler Bir sakin mi olsak?
Let's go.
Toksikliyorum hala ya aptal.
Almıyor.
Aferin oğlum. Bekle orada.
Bizim zaten adam bağırıyor amına.
Fake de o ya. Niye öyle yaptın?
Beraber oynayalım.
Clove ismi ne senin? Yani nickini söylüyorum yani. Söylemiyor.
Yani bana laf ediyorsun ama gerçekten aşırı kötüsün ya. Orada hala ağaçta bekliyorsun. Pushlasana C T'yi.
Kanka bağırmasana.
Harbi bağırma ne olur, ördek misin amına?
Bağırmıyorum, mikrofonum çok iyi.
<laughs> Mikrofonum mu çok iyi?
Bu arada aşırı
Ne, ne
Mikrofonun çok iyi olabilir Ama e, ses tellerinle ilgili bir problem var olabilir mi?
sesi.
Bir durum.
Yok.
Yak, yak.
Ses tellerini direkt.
sikeyim
HyperX.
Ay şu şey mi?
wow.
Dokununca kapananlardan mı? Dokununca kapananlardan.
Mu?
Aynen.
Ay.
Of.
Ya oğlum buraya yine sis geldi ya. Bunları kim atıyor?
Остался один враг. Спайк на А.
B'deydi en son.
Минимум затрат. Спайк на Б. Остался один враг.
Bir yerden sonra çekileyim, adamlar belki bakmaz. Short geçti bir tane, ne o?
Ты не убьешь моих союзников!
Bakma değil mi?
Kill almış. Aa, aa geri mi aldı?
Спайк на А. Нет, не выйдет. Спайк установлен.
Ulti atma, bekle amına koyayım lan.
Остался один игрок.
Ya acım.
Остался один враг.
Altısını da ben vurdum oğlum düşmanları.
Kanka elon ne senin ya?
Tanırsın.
Mid üç.
Нет, не выйдет.
B'dekiler rapor ver, rapor ver. Sakin davranmaya çalışın. Son bizi dinleyin.
Koşma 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 Fet koşma.
Спайк установлен. Остался один враг.
Ace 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 ace.
Bu adam kör mü lan?
Çözsene, çöz, çöz. Oğlum ikinci.
Atayım mı bir tane?
Ha, sen onlar öyle istediğin yere atılmıyor.
Trap var. Backside sağda birisi.
Oğlum
Backside var. Double door gel.
Остался один враг.
Sen neredesin?
Остался один.
Oğlum girmesenize bir sayede, sakin oynayın, kaybederiz. Vuracağım.
Убийственно. Остался один враг.
Main'deydi bu da.
Спайк на миде.
Eyvallah. Heaven, Heaven geçti.
Спайк на А.
Иди отдыхай.
Остался один враг.
Освежает.
Vent'te.
Пока не могу.
Heaven geçmiş.
На, лови! Бросаю дымок. Привет, пока. Какое?
Остался один игрок. Остался один враг.
B girdi.
Кто-то прилег.
İkisi oradaydı ya.
Остался один враг.
Готово.
Tamam.
Не подглядывать! Не подглядывать!
Bak şimdi mala bak, gördün mü?
Helal.
Ну-ка захлопнись. Ульти освежает.
Tam düştüm.
Спайк установлен.
И вновь, как ни в чем не бывало.
Ты не убьешь моих союзников!
Думаю, останусь.
Остался один враг.
На, лови! Бросаю дымок. Весна при...
Bir tane daha, ikisi de adaydı.
Pik almasana.
Не подглядывать!
Ya Vandal'ım var.
Остался один враг.
Яблочко!
Benim Vandal'ım
Senin vandalı alayım.
var. C T bakıyor. C T bitiyor.
Не подглядывать! Ляг, поспи.
Bir tane daha site var.
Пока. Освежает.
Geri site içi. Oğlum gelin site'e.
Остался один враг.
Минус три.
Ne yapıyor?
Ультимейт готов.
Gelsene B'ye dönelim.
Basılı tut böyle.
Adam öğretiyor.
Çok iyi işte.
Buraya.
Ertan can bastı. Geliyor mu la bunlar?
Heaven altı.
Oğlum.
Nerede adam?
Нет заряда.
Drone'un var mı?
Sen... Yok.
Не подглядывать!
Aşırı drop yedim ya.
Ракетный залп.
Ну вот и все.
Остался один враг.
Bu, bunu, Aa, burada burada.
Sol, arka arka.
Остался один игрок.
Спайк на Б. Как вам такое? Бросаю дымок.
Спайк у меня.
тридцать секунд.
Bak şimdi Heaven'a kurduğumu zannedecek. Şimdi bak izle. Heaven'a kuruyorum, tamam mı? Ama aslında Heaven'da oynamayacağım.
Arkanda.
Bak görüyorsun değil mi adamı?
Oğlum yazık lan. Kaldırın.
Привет, пока. Освежает. Ляг, поспи.
Bak şimdi buradan gel.
<laughs> Oğlum yazık.
Var.
Var.
Поймала. Враг на А. Не вставай!
iki B, iki B.
Bir tane C T geçti.
Спайк установлен.
Orospu çocuğu.
Остался один враг. Остался один игрок.
Şuradaydı herhalde.
Не подглядывать!
Нашел.
Не подглядывать!
Спайк на А.
Больше не взлетишь.
Nereden vuruyor lan bu?
Здесь.
Smoke içi.
Остался один игрок.
Взяла спайк. Не подглядывать! Нет заряда.
тридцать секунд.
Нет заряда.
Ya dur dur.
Лети.
Осторожно.
Mid hiç göstermiyor ya. Ne iş?
B'den iki açılıyoruz, bir de döndü.
Пока.
Стена готова. Спайк установлен.
Mid kalabalık olacak.
Готово. Ульта готова.
Yürüyeceğim şimdi.
Трое.
Остался один враг.
Тебе еще нужно исполнить свой...
Остался один враг.
Вы порезвились? Теперь я!
Остался один враг.
Helal.
Остался один враг.
Nerede o? Kamera atmış.
Есть митка.
Остался один враг.
Ne diyorsun ya? Kutudan sıkıyor. Mermileri anasının amına gidiyor. Ben sıkıyorum. Adama seksen vurmuşum ya.
Здесь.
Ay ulti açtım.
Girdi girdi B'ye.
Reyza'da.
B porno. O Raze'in orada ne işi var?
Остался один игрок.
Biri burada, diğeri
Остался один враг.
City last.
Ставлю завесу.
City lan, City lan.
Pardon, duymadım ya.
Var.
Şey, top mid'e bakabilir misin? Çıkacağım ben. Pik alıyor sanırım top mid.
Baktım, okey baktım şu an ama bilmiyorum yani.
Giriyor.
Beni sikmeye geliyor.
Ya orospu.
Спайк на Б.
Aa, midde iki tane var.
Atsana ultini.
seksen sayfa.
Остался один враг.
Закрывай. Враг убит.
Ne diyorsun?
Бросаю дымок.
Ama bir silah ya. Silahım yok. <laughs> Seri.
Orta var abi ama operatör
Bekle. Şuradan çık, flash, flash atıp çık.
Tamam, At.
Çık sen. Bir, iki, üç.
Ben kör oldum.
Остался один враг.
Girecekler abi.
Smoke atmayacağım.
Umarım bakmaz.
Smoke atmayacağım.
Нет, не выйдет.
Sen daha elektrik vardı.
Остался один враг. Спайк на А.
Elektrik.
Идеально.
Helal.
Остался один враг.
Solda da solda.
Üç flash atsana. Gel flash at smoke'tan. At.
Bulldog var burada.
Oğlum salak mı bu çocuk? Zincir almış oraya smoke'a girmiş. Ya bunu, bunu beyinsiz biri yapar abi. Bir şey diyemem ya. <laughs> Abi abi beyinsiz biri yapar.
At at at.
At okun at.
Ya aman koyayım, slow yedim bana. Ya ama girmiyor ki kimse ya.
Bu smoke, smoke'tan çıkmak ne abi ya? Bu çocuk smoke'tan çıkıyor ve yaşıyor yani. Kuduracağım şimdi bak.
Aa dur bir şey diyeyim mi? Bu, bu aldır da.
Atıyorum, attım.
Hiç flash'a gerek kalmayacak.
Ya adamlar abi.
Быстрее надо. Ставлю завесу.
Остался один враг.
Adam site'daymış. Size. Artık hiç denk gelmiyorum.
Остался тридцать секунд. Победа защитников.
Yok ha diyor. Jet diyor izliyor hile falan.
Oğlum Jet bendim. Bana mı hile demişler?
Hmm, izliyor falan dedi.